Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Mateo beş antenli kamera kurulumu nasıl yapılır? İlk önce uygulamamızı indirmemiz gerekiyor.
Q R kod okutarak uygulamamızı bulduk ve indirmeye başladık. Uygulamamızın ismi Yose.
Şöyle açalım. Evet, uygulamamızı indirdik ve açtık. Daha sonra kameramızı resetliyoruz. Bip sesi geldikten sonra tekrar bir hareket etmesini bekleyeceğiz. Evet, şu anda başladı. Artık kuruluma geçebiliriz. Şimdi kameranın altındaki Q R kodu okutmamız gerekiyor. Buradaki Q R kodu okuyor. O yüzden etrafında Q R kod olup olmadığını dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde okuttuk ve buradaki bilgileri bize yapmamızı söylüyor. Şifremizi yazdıktan sonra devam ediyoruz. Kameramızın ismi çıktı ve burada bağlantıya başladı.
Start configuration. Device is online already.
Şu anda her şey olumlu. Buradan dükkan mı, ev mi, hangi amaçla kullanıyorsak onu yaptık. Hemen görüntüle dedik. Artık görüntümüz hazır.
Şu anda kurulum tamamlandı. Artık uygulamadan istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.